Türk milletinin yetiştirdiği büyüklerden mazinin karanlıklarında kaybolmuş birçok varlıkları yanlış tanıdığımız gibi Hazreti Mevlana'yı da yanlış anlıyoruz ve yanlış tanıtıyoruz. Halbuki Hazreti Mevlana, Abdülkadir Geylani, Ahmed-i Rufai, Şah-ı Nakşibendi ve Muhyiddin Arabi gibi tamamıyla Peygamber Efendimizin yolundadırlar. Bu büyük veliler hakkındaki görüşler bazı kitaplarda başka türlü şey edildiği halde Hazreti Mevlana zamanında bazı kişiler tarafından yanlış anlaşılmış. Onun Şems Hazretleri ile olan dostluğu, arkadaşlığı, can yoldaşlığı yanlış tefsir edilmiştir. Şimdi bunun için size canlı bir misal arz etmek isterim. Senelerce evvel tanınmış tarihçilerimizden birisinin evinde toplanırdık. Cumartesi günleri oraya şairler, tarihçiler, gazeteciler, birçok kişiler gelirdi. O meyanda o zatın İnönü ile beraber Lozan Anlaşması'na da iştirak etmiş çok muhterem bir tarihçi, yığınlarla tarih eserleri var. Hatta onun evine bir aralık başbakan olan Sadi Irmak Bey de gelirdi. Eşref Edip Beyler, sonra daha başka bazı yazarlar, şairler, edipler oraya gelirlerdi. Orhan Seyfi Bey, ondan sonra Yusuf Ziya Beyler oraya gelirlerdi. Bir gün erkence gitmiştim. O zatla beraber oturmuş konuşuyorduk, kahve içiyorduk. Benim yanı başımda duvarda Ya Hazreti Mevlana diye küçük fakat çok güzel yazılmış ve çok güzel süslenmiş bir yazı nazarı dikkatimi celbetti. O zata aman ne kadar güzel yazılmış ve süslenmiş dedim. Ne o dedi, sen dedi Mevlevi misin dedi bana.
Efendim ben dedim Abdülkadir Geylani, Ahmed-i Rufai gibi velileri sevdiğim gibi Hazreti Mevlana'yı da çok seviyorum. Onun eserlerini hayranlıkla okuyorum dedim. Bırak dedi. Onun dedi Şems ile beraber olan dostluğu. Baktım o büyük alim, yığınlarla eseri olan o büyük zat, o değerli kişi Hazreti Mevlana ile Şems Hazretlerinin ilahi dostluklarını yanlış anlıyor filan. Ve bu zamanımızda da bazı yanlış görüşlü insanların şeyine uyuyor. Halbuki Hazreti Mevlana bu gibi sapıklıklardan tamamıyla uzakta, tamamıyla Hazreti Muhammed'in yolunda bir kamil insandır. İnsanlar üstün varlık arıyorlar. Alman filozofu Nietzsche bile üstün insan diye ideal bir kişi düşünmüştür. Halbuki Hazreti Mevlana tamamıyla din, bizim İslam mütefekkirlerinin insanı kamil dedikleri bir veli kamildir. Onun her eserinde onun şahsiyetini görüp ona hayran olanlar var. Şimdi bu yüzden onun eserlerini okuyarak onu bizden daha çok tanıyan, seven yabancılar. Şimdi Avrupa'da, Amerika'da en çok mesnevi okunuyor manevi kitaplar arasında. Halbuki bizde sadece senede bir defa 17 Aralık'ta başlanıp o Şeb-i Arus münasebetiyle Mevlana hakkında bir takım konuşmalar yapılır. Sonra sema yapılır, o kadar. Ondan sonra onun mesnevileri, kitapları raflara konur durur. Kimse şey etmez. Halbuki Mevlana çok büyük bir insan. Yani dünyada bendeniz doğrudan doğruya Hazreti Mevlana'ya gelmedim. Bir edebiyat öğretmeni olarak naçizane bütün dünya klasiklerini gözden geçirdikten sonra ben Mevlana'ya geldim. Hatta eski Yunan edebiyatına hayran oldum da tuttum bir de klasik Yunan mitolojisi diye gençliğimde öyle bir kitap yazdım. Bütün burada kendim şey için söylemiyorum. Doğrudan doğruya Mevlana'yı okuyup da ona hayran olanlardan değilim. Bütün dünya klasiklerini Allah'ın inayetiyle gözden geçirmişim. Ondan sonra Mevlana'nın hayranı olmuşum.
Demin arz ettiğim gibi Mevlana'yı bizden ziyade yabancılar tanıyor. Senelerce evvel İkinci Cihan Savaşı sıralarında 39-40 senelerinde bizim askeri liseler Anadolu'ya nakledildi. Bendeniz de o zaman Evren Paşa'nın ve şeyin tanınmış şeylerden Alparslan Türkeş'in mezun olduğu Maltepe Lisesi'nde edebiyat hocalığı yapıyordum. Bizim okul şeye geldi, Akşehir'e geldi. Ben Akşehir'den bir gün tatilde babamı görmek üzere Konya ve Niğde, Kayseri yoluyla trene bindim. Giderken trende iki tane kompartımanda Pakistanlı iki zatla tanıştım. Bunlar Konya'ya gitmişler, birkaç gün kalmışlar. Hazreti Mevlana'yı ziyaret etmişler. Sonra bizim meşhur fıkralarıyla meşhur olan
Nasrettin Hoca.
evet, Nasrettin Hoca'yı ziyaret etmek üzere Akşehir'e gelmişler.
Nasrettin Hoca.
Tesadüf fakirin de gittiği aynı kompartımanda beraber dost olduk. Tren Konya'ya geldi. Orada 20 dakika kaldı. Kayseri istikametinde, Niğde istikametinde gidecek. Bu iki zat trenin orada kaldığı 20 dakika müddetinde namazdaki, kıyamdaki ayağa kalktılar. Ellerini bağladılar. Orada böyle tazim duruşunda durdular ve hepimiz hayran olduk onların. Şimdi bu iki Pakistanlı'nın şeyi ayrıldıktan sonra nedir bu Mevlana? Efendim biz Mevlana'nın eserlerini okuyarak ona hayranız. Anlatıyor. Hatta bizim nasıl mevlütlerde bizim Süleyman Çelebi'nin mevlüdünü makamla okuyorsak onlar mesnevi makamla okuyorlarmış. Bana beyit okudu. Beşnevez ney, çün hikayet mi kunet, ez cüdahi ha şikayet mi kunet. Adam hayranlıkla bunları söylüyor. Mevlana'nın aşıkı. Neden? Eserlerinde Mevlana'yı görmüş. Seneler geçti. Bendeniz 964-65 senelerinde Konya'da istasyon civarında bir askeri okul var. Asubay Okulu. Oraya öğretim müdürü olarak tayin ettiler beni. Orada bulunuyorum. Bir gün Azize Camii'nin yanında bir kitapçı var. Ben oradan kitap alıyordum. İki kişi de orada abdest alıyorlar.
Yabancı dışarıdan gelmişler Anadolu'nun başı. Orada sordular, benim yanımda bir adam var, yaşlı bir adam, 40-50 yaşında bir adam. Efendim dergaha nereden gidilir? Siz nerelisiniz dedi o Konyalı onlara. Efendim biz Niğdeliyiz. Yahu dedi, aklınız mı yoktu? Niğde'den kalkıp da bu adamı ziyarete geliyorsunuz. Şimdi tasavvur buyurunuz. Hazreti Mevlana'nın metfun bulunduğu şehirde oturan bir Konyalı'nın Mevlana hakkındaki görüşünü düşününüz ve bir de Pakistanlı o iki zatın gösterdiği hayranlığı düşününüz. Şimdi bunun misali böyledir. Böyle çok şeydir. Mesela Abdurrahman-ı Cami Hazreti Mevlana'dan 2 asır sonra gelmiş. O ne diyor? Anferidunu cihanı manevi, fesbüvet burhanı zateş mesnevi, men ki güyem vasfı an ali cenab, nis peygamber veli daret kitap. O manevi alemin hükümdarı olan büyük zatın hakkında ne diyeyim ben? Onun ne kadar üstün bir varlık olduğunu Mesnevisi ispat etmektedir. Ben o büyük zat hakkında ne söyleyeyim? O peygamber değildir ama kitabı vardır. Şimdi bu böyle değil, haşa. Hazreti Mevlana'nın ruhu bu sözden rencide olmuştur. Mesnevi nerede, Kur'an nerede? Ama bu hayranlıktan aynı şeyi söylüyor. Bunun gibi İkbal Hazretleri de Mesnevi Farsça yazılmış bir Kur'an'dır diyor. Haşa haşa. Bu söz de sevgi itibariyle söylenen bir sözdür ama Mevlana'nın ruhu bundan rencide olur. Kendi kitabı nerede, Kur'an nerede? Çünkü Hazreti Mevlana buyuruyor ki, gerçi Kur'an ezlebi peygamber est. Her ne kadar Kur'an peygamberin mübarek dudaklarından döküldüyse de her kimse ki Kur'an peygamberin eseridir derse o kafir olur. Ya Kur'an Allah'ın eseridir. Peygamberin eseri değildir. İşte böyledir. Ma Biz bu büyük zatı gereği gibi tanıyamıyoruz. İşte onun eserlerini okuyan yabancılar ona hayran oluyorlar. Bizse Mevlana'ya ait olmayan şiirleri okuyarak Mevlana'yı başka türlü tanımaya çalışıyoruz. Mevlana tam manasıyla Hazreti Peygamber'in yolundadır. Hazreti Peygamber'i çok seviyor ve Hazreti Peygamber için ve eserlerinde bazı parçalar vardır ki mesela bir gazel yazıyor. O gazelde Peygamberden bahsedeceği zaman bir coşuyor hayranlıkla, o onu belirtiyor. Adeta bir sürünün içinde kuş nasıl belli olursa o gazelde Hazreti Peygamber hakkındaki beyitler de öyle belirli, güzel bir şekilde düşüyor.